A, B, C ve D tam sayılarının dairede bulundukları konum ile aşağıdaki gibi bir işlem tanımlanıyor. Bu şekilde A üssü D artı B üssü C. Örnek olarak da bunu vermiş. Bakın 1 üssü 12 artı 2 üssü 4 olur demiş. Buna göre bu eşitlikteki x değeri aşağıdakilerden hangisi olur? Hemen burayı neye eşit olduğunu yazalım. Bakın A üssü D demiş. Yani burası üssü burası olması lazım. 4 üssü 12 artı B üssü C demiş. 8 üssü 8 gelecek buradan da. Eşittir. Bakıyoruz tekrar A üssü D 2 üssü 24 artı B üssü C 16 üssü x gelecek. 16 üssü x'i de yazdık. Bunları hesaplayalım. Bakın buradan 2 üssü 24 geldi. Buradan da 2 üssü 24 geldi. Eşittir. 2 üssü 24 artı burası da bakın ne yapar? 2 üssü 4x yapar. 2 üssü 4x yaptı. Hemen bunu karşıya atalım. 2 üssü 24 eşittir. 2 üssü 4x yaptı. Şunlar gitti. O zaman x'imiz buradan 6 gelir.